İstanbul'da bir inşaat alanında toprak kayması meydana geldi. Yan tarafta bulunan binada çatlaklar oluştu. 6 katlı bina tedbir amaçlı tahliye edildi.
İnşaat alanında toprak kaydı, yanı başındaki binanın duvarları çatladı.
Gece şu bu saatte kalktım, deprem oldu diye hemen fırladım ayağa. Toprak kaymış.
İstanbul Gazi Osman Paşa'da temeli yeni atılan inşaatta bilinmeyen bir nedenle göçük meydana geldi. Gürültüyü duyan mahalleli sokağa döküldü.
Gazi Osman Paşa'daki bir inşaat çalışması sırasında yan tarafta bulunan binanın duvarında çatlaklar meydana geldi. Ekipler 6 katlı olan binayı tedbir amaçlı boşalttı.
Polis tahliye etti. Yani belediye yetkililerine ulaşamadığı için risk almak istemedi. O yüzden tahliyesini yaptı.
Ekipler çevrede güvenlik önlemi aldı. Hasar gören bina kısa sürede tahliye edildi. Apartman sakinleri geceyi yakınlarının yanında geçirdi. Bina ve çevresinde çalışmalar sürüyor.